Değerli konuklar, Kayseri Ticaret Odası olarak model fabrikamızın bir etkinliğine daha ev sahipliği yapmaktan memnuniyet duyduğumu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Kayseri Model Fabrika Projesi bizim önümüze ilk geldiğinde Abdullah Gül Üniversitemizin önceki rektörü İhsan Sabuncuoğlu, İhsan Hocam'ı da anmadan geçmeyeceğim. İlk yaptığımız toplantıda model fabrika sürdürülebilir olur mu diye istişareler yapmıştık. Sanayi Odamızın kıymetli başkanı Mehmet Büyüksimitçi ile söylediğimiz bir tek şey vardı. Biz bu projeye inanıyoruz. Bizim insanlarımız, sanayicilerimiz, üreticilerimiz gelenekçi bir yapıya sahip olsalar da değişime, dönüşüme açık, inovasyona önem veren iş insanları. Onlar da buna inanır, bu projede başarılı olur diye yola çıktık. Üretimde kaynakların verimli kullanılması büyük önem kazandığını da her daim vurguladık. Üretimde tüm süreçlerde israfı yok ederek verimliliğin artırılması gerektiğini de her daim her platformda da vurguluyoruz. Devir tasarruf devri. Bu noktada da model fabrikamızın hizmetlerini sunduğu yalın üretim, dijital dönüşüm unsurlarının hem imalatta verimliliği artırdığını hem de işletmelerimizin rekabetçiliğini artırdığını görüyoruz. Bugün geldiğimiz noktaya baktığımız zaman 2020 yılı Ocak ayında kurduğumuz Kayseri Model Fabrikamız ülkemizin en başarılı model fabrikalarından birisi oldu. Bunun özellikle de altını çizmek istiyorum. Bizler model fabrikayla kar etmeyi değil, kar edecek işletmelerimize kar ettirmeyi amaçladık. Sayın Valim, çok değerli konuklar, bugün burada sanayimizin başarılı projelerini kutlamak, firmalarımızın gösterdiği çaba ve başarıları ödüllendirmek için bir aradayız. Kayseri Model Fabrikamız şehrimiz ve hatta Türkiye'nin birçok ilinde sanayi ve ticari potansiyelini artırmak için sürekli çalışıyor, hizmet ettiği her bir firmamızın verimliliğini ve sürdürülebilirliğini destekleyen girişimlerde öncü bir rol üstleniyor. Sürekli iyileştirme, bir işletmenin yalnızca bugünkü başarısı değil, gelecekte de güçlü kalabilmesinin bir anahtarıdır. Bugün burada bu vizyonu benimsemiş 11 firmamızın başarı hikayelerini ve onların sektöre kazandırdığı yenilikçi projelerin taçlandırılmasına şahitlik edeceğiz. Her bir proje sadece firmalarımıza değil, Kayseri'nin sanayi ve ticaret dünyasına da örnek olacak niteliktedir. Bu tür çalışmaların ilimizin rekabet gücünü daha da artıracağına gönülden inanıyorum. Açıkçası şunu paylaşmakta fayda var. Model fabrika bünyesinde kurulan Yalın Elçileri platformu uzunca süre çalışmalarından sonra yönetim kurulumuza konuyu taşıdığında bu kadar özenle hazırlanmış bir yapıyı görünce de çok takdir ettik.
Şunu özellikle de vurgulamak isterim. Bu ödül süreci firmalarımızın tüm çabalarını ödüllendirmiyor. Ödül adayı tüm firmalarımızın bizim bu değerlendirme sürecimiz dışında pek çok başarılı işleri var ve saygıyı da hak ediyorlar. Bu ödül süreci sadece bir iyileştirme projesiyle başvurmuş firmalarımızın ödül kriterleri çerçevesinde projesinin detaylarına odaklanmış durumda. Bugünkü ödüller bu çalışmalara birer teşekkür mahiyetinde olacaktır. Dolayısıyla ödül adayı tüm firmalarımızı övgüye ve teşekküre layıklar. Bu yönüyle değerlendirme ekibimizin çok hassas davrandığını biliyorum. Onların tek beklentisinde adaletli bir süreçten geçildiğinin bilinmesidir. Bildiğiniz gibi ödül sürecinde büyük ölçekli işletmelerimizle beraber KOBİ'lerimiz de yer aldı. Büyük ölçekli işletmelerimize kıyasladığımızda KOBİ'lerimizin çalışmalarına da artı 5 puan verilmesinin uygun olduğu görüldü. Bu bir nebze olsa da hizalama sağlandı diye düşünüyorum. Bu tür detaylardan arkadaşlarımız birazdan sunumlarında bilgiyle paylaşacaktır. Ama bu konuda hassas olduklarını bilinmesini bir kez daha altına vurgu yapmak istiyorum. Bugün ödüllendirecek olan firmalarımız ve projelerini gönülden kutluyor. Projelerde emeği geçen her bir çalışana da tebriklerimi sunuyorum. Kayseri Ticaret Odası olarak, Kayseri Model Fabrikası olarak sanayimizin daha da güçlü bir geleceğe ilerlemesi adına çalışmalarımızda hız kesmeden devam edeceğini de belirtmek isterim. Tekrar firmalarımızı, Yalın Elçileri Platformu üyelerimizi, bağımsız değerlendiricilerimizi tebrik ediyor, teşekkür ediyorum. Bu anlamlı günün hepimiz için ilham kaynağı olmasını temenni ediyor. Tekrar hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.
Sayın Valim, Sayın Genel Müdürüm, bildiğiniz gibi Kayseri Model Fabrika olarak hizmet sunduğumuz firmaların projelerini diğer sanayicilerimizle paylaştığımız lansman toplantıları düzenliyor. Orada Kayseri Model Fabrika faaliyetlerinden bahsediyoruz. Ama bugün Kayseri Model Fabrika ile mesai yapmış ya da yapmamış firmalarımızın iyileştirme projelerine ödüllendirmek için bir aradayız. Ve bu sebeple Kayseri Model Fabrika'dan ziyade sanayicilerimizin çalışmalarından bahsetmek isterim. Ekonomik anlamda bildiğiniz gibi zor bir yıl geçiriyoruz. Olumsuz gelişmeler zaman zaman hepimizi endişelendirdi. Ancak buna rağmen 3. çeyrek sonu itibariyle ihracat rakamlarımıza bakacak olursak Eylül ayında yılın aynı dönemine göre %4.18'lik bir artışla Kayseri'nin ihracatı 314 milyon dolar oldu. Geçen yıla göre 9 aylık değişim 3.87 olarak gerçekleşti. Son 12 aylık değişimimiz ise %2 oranında artarak 3.7 milyar doları geçtik. Bu rakamlar sanayicimize her halükarda umut vermeye ve umut olmaya devam ediyor. Firmalarımız iyileştirme projeleri yaparak bu rakamları daha da artıracaklar. Programın birinci oturumunda sizlerle paylaşılan projeler hepimize ilham verdi. Sanayicimizin ne olursa olsun enerji ve motivasyonunu kaybetmeyeceğinin örneklerini sundular. Değerli misafirler, takdir edersiniz ki iletişimin en temel unsuru anlamak ve anlaşılmaktır. Başarılı bir iletişimin olmazsa olmazı ise teşekkür edebilmeyi, takdir edebilmeyi bilmektir. Sosyal onay, dolayısıyla alkışlanmak, marifetin iltifata tabi olmasının bir çıktısıdır. Bu yaklaşımın sonuçlarından biri olmak üzere bildiğiniz gibi Kayseri Sanayi Odası olarak Sanayi Gecesi düzenliyoruz. İhracatta, üretimde ve buna benzer kategorilerde başarılı sanayicilerimizi tebrik ediyor, çalışmaları için teşekkür ediyoruz. Aslında Kayseri Model Fabrika sürekli iyileştirme ödülleri de benzer bir yaklaşımla gelişti. Model fabrikamızdan hizmet alsın ya da almasın sürekli iyileşme adına projesi olan firmalarımıza teşekkür edelim. Ve diğer sanayicilerimize ilham vermesi için projelerini görünür kılalım istedik. Bu anlamda Kayseri Model Fabrika bünyesinde kurulan Yalın Elçiler Platformu yaklaşık bir yıllık çalışmadan sonra ödül sürecini çok başarılı bir sistematikle yönetim kurulumuza sundu. Emekleri için Yalın Elçileri Platformu Başkanı'na ve üyelerine ve bu süreçte görev alan bağımsız değerlendiricilerimize çok teşekkür ediyorum. Ödül sürecinin nasıl aşamalardan geçerek hazırlandığını ve bugün ödül töreninin nasıl bir serüven izlediğini birazdan uzman arkadaşlarım kısaca sizlere anlatacak. Ama şunu yönetim kurulu olarak çok yakinen gördük ki özellikle puanlama sistematiğinde arkadaşlarımız çok hassas davrandılar ve adaleti sağlamak için yoğun çaba sarf ettiler.
Ancak kendilerinin müsterih olmasını isterim. Keza bugün burada bir arada olan ödül adayı 11 kurumumuzda aslında hepimizin gözünde, gönlünde ödül sahibidir. Önemli olan bu platforma katılarak programımıza değer katmak ve bu ortamdan faydalanmaktır. Firmalarımızın önceki seansta projelerini sizlerle paylaştılar. Çok keyifli bir paylaşım ortamı gelişti. Biz bunu daha önce düzenlediğimiz lansman toplantılarında da görüyorduk. Tüm bu etkinlikler birbirimizden feyiz almayı, olumlu yönde etkilenmeye vesile oluyor. Bu vesileyle öncelikle ödül sürecine dahil olan tüm firmalarımızın yöneticilerini ve ekiplerini tek tek tebrik ediyor, teşekkür ediyorum. Burada bütün salondan rica ediyorum, bu 11 firmamızı bir alkışlamak istiyorum. İçten alkışlarınız için çok teşekkür ederim. Bu ödül sürecinin başta çıktısının da Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımız bünyesinde ulusal düzeyde düzenlenen verimlilik proje ödüllerine katılımı da artıracağını düşünüyor ve öyle olmasını umuyorum. Değerli misafirler, ben burada konuşmamı tamamlarken ödül töreninin keyifli geçmesini ümit ediyorum. Sürecin başından sonuna kadar emeği geçen arkadaşlarımıza bir kez daha teşekkür ederim. İlerleyen yıllarda başvuruların artarak devam etmesini ümit ediyor. Sizlere saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sayın Valim, Sayın Genel Müdürüm, Sayın Rektörüm, Sanayi Odamızın, Ticaret Odamızın çok kıymetli başkanları, yönetim kurulu üyeleri, Kayserimizin iş dünyasının, sanayicilerinin çok değerli, kıymetli temsilcileri, değerli konuklar, bu anlamlı günümüze hoş geldiniz diyor. Saygıyla selamlıyorum. Şimdi çok fazla bilindiğini zannetmiyorum ama yani burada yeri geldiği için ifade etmek istedim. Benim akademik hayatımda çok uzun yıllar boyunca üzerinde çalıştığım en önemli konulardan bir tanesi rekabet. Yani rekabeti anlamak, rekabet süreçlerini anlamak ve rekabet süreçlerinde başarı nasıl geliyor, başarısızlık nasıl geliyor, sürdürülebilirlik nasıl oluşuyor? Bu konularda yani yazdığım bütün kitaplarda, yayınladığım bütün makalelerde aslında hep bu konu ana konu, odak konu olmuştur. Rekabet de çok ilginç bir konudur aslına bakarsanız. O yüzden benim hep ilgimi çekti. Çünkü bütün canlılarda var.
Dünyaya gelen her canlı bir şekilde bu rekabet güdüsüyle kodlanmış bir şekilde geliyor. Hayatta kalabilmek için. Hayatta kaldıktan sonra da aslında dünyadaki kıt kaynaklardan biraz daha fazla faydalanabilmek, daha rahat ve konforlu yaşayabilmek için bütün canlılar, bizler, insanlar dahil olmak üzere bir şekilde fıtratımızda var. Birbirimize rekabet ediyoruz. Bu ilk bakışta, ilk görüşte çok da olumlu bir olgu gibi gelmeyebilir ama bu doğamızda var. Doğamızda bunu dengeleyen çok başka özellikler de var. Ama tabii rekabet bu şekilde olduğu için her birimizde o duygu bir güdü şeklinde bulunduğu için aslına bakarsanız bütün hayatımız rekabet içerisinde geçiyor. Dünyaya gelirken daha rekabetle başlıyoruz, ölene kadar da sürüyor. Sosyal hayatta rekabet ediyoruz, iş hayatında rekabet ediyoruz, okul hayatında rekabet ediyoruz. Bu böyle devam ediyor. Yalnızca bireyler değil, firmalar birbirleriyle rekabet ediyorlar. Uluslar birbirleriyle rekabet ediyorlar. Spor takımları birbirleriyle rekabet ediyorlar. Hiç, hiç bitmeyen, sürekli etrafımızda olan bir olgu. Ve işte bütün bu çalışmalarım çerçevesinde benim en temel iddialarımdan biri hep şu oldu. Madem rekabet doğamızda var ve her yerde gerçekleşiyor, acaba bu çok farklı rekabet biçimlerini ister spor takımları arasında olsun, ister uluslar arasında olsun, ister firmalar arasında olsun, tanımlayabilecek, açıklayabilecek, oralardaki temel başarı faktörlerini ortaya koyabilecek, hepsinin ortak noktası diyebileceğimiz bir takım temel unsurlar olabilir mi? Bunları ortaya koyabilir miyiz, çıkarabilir miyiz? Hep bu soruyu sorarak ben kendi çalışmalarımı, araştırmalarımı gerçekleştirdim. Ve orada gördüğüm hep şu oldu. O yüzden bugün çok son derece anlamlı ve önemli. Çünkü rekabette başarılı olmanın, uzun vadede başarılı olmanın en temel belirleyicilerinden bir tanesi öğrenmek. Sürekli öğrenmek, sürekli iyileşmek, sürekli gelişmek. Yani bugün ödül vereceğimiz, o çok başarılı firmalarımızın projelerine ödül vereceğimiz konu. Eğer herhangi bir rekabetçi bunu becerebilirse, hiç öyle durağan kalmayıp, statükoya bağlı kalmayıp sürekli olarak ben daha iyisini nasıl yaparım? Neyi eksik yapıyorum? Neyi unutmam lazım? Neyi yeniden öğrenmem lazım? Neyi yeniden tasarlamam lazım, geliştirmem lazım diye sürekli o soru işaretini kafasında tutup kendisine sorarsa başarılı olması neredeyse kaçınılmaz oluyor. İki tane bakkal dükkanı düşünün. Biri caddenin bu tarafında, diğeri caddenin karşısında. Biri sabah dükkanın kapısını açıyor, giriyor içeriye, şöyle etrafına bakıyor. Şu tabureyi şuradan kaldırayım. Oraya hem de kar marjı yüksek ürün sergilerimden birini koyayım. Orası iyi bir yer. Hem üstelik müşteriler için de risk oluşturuyor. İyi de bir görüntü olmuyor diye düşünüp o tabureyi oradan kaldırıp oraya bir ürün sergisini koyuyorsa, sonra da tekrar etrafına bakıp şimdi başka ne yapabilirim diye kendi işini, kendi iş süreçlerini sürekli sorguluyorsa o karşı taraftaki bakkal dükkanının emin olun hiç şansı yok.
Bütün rekabet süreçleri aslında bu mentaliteye, bu kültüre kolektif olarak organizasyonların da ulaşmasıyla gerçekleşiyor. O yüzden bu ödüller çok önemli. Çünkü bugün verdiğimiz ödül aslına bakarsanız sürekli iyileştirme ödülleri. Bu fikri ortaya attığı için, bu sürece öncülük ettiği için başta Kayseri Model Fabrikamıza ve katkısı olan herkese hakikaten teşekkür etmek lazım. Bu çok önemli bir olgu. Kayseri Model Fabrikası bu tür liderliklerde hep başarılı. İçinde olduğum için biliyorum, yönetim kurulunda olduğum için biliyorum. Diğer model fabrikalar arasında da anlamlı derecede bir farklılık ortaya koyduğunu tahmin ettiğim için söylüyorum. Ve bu başarı tabii hepimizi gururlandırıyor. Peki şu soruyu sorsak, yani Kayseri Model Fabrikası neden başarılı diye sorsak, orada da birkaç tane temel faktörü ortaya koyabiliriz. Bir tanesi bunu kendisinin becerebilmesi. Yani ben şimdi ne yapayım, şimdi yeni ne yapayım, neyi değiştireyim de daha iyi olayım, neyi sürekli geliştireyim ve iyileştireyim sorusunu kendi içinde de sürekli soruyor olması. Tabii ki Kayseri'nin kadim bir ticaret kültürü var. 6000 yılı aşkın bir zamandır batıdan doğuya, doğudan batıya bu şehirden geçen ticaret kervanları var. Her tüccar mutlaka bir akıl, bir incelik bu şehirde bıraktı. Bu şehrin kültüründe, bu kültürün derinliklerinde o inceliği bıraktı. Ben bunu şehrin eşrafıyla sohbet ettiğimde aslında bende olmayan bir inceliğin onlarda olduğunu görebiliyorum. Ben öyle bir yerde yetişmedim. Onlar orada yetişmiş, burada yetişmişler. Bu önemli bir fark. Bu da Kayseri Model Fabrika. Yani Kayseri'de olmak dahi bir avantaj aslına bakarsanız. Bir üniversitenin içinde kurulmuş olması bana göre o da önemli bir avantaj. Pek çok model fabrika kaçınılmaz bir şekilde taşa tuğlaya yatırım yapmak zorunda kaldı. Bina yapmak zorunda kaldı. Kayseri Model Fabrika kaynaklarını taşa tuğlaya aktaracağına kaliteli personele aktardı. En iyi personeli bulup en iyi şekilde süreçlerini gerçekleştirme amacıyla hep o düşünceyle faaliyetlerini gerçekleştirdi. Bu da ona katkıda bulundu. Bir son faktör daha var, onu da söylemeden edemeyeceğim. Kayseri Sanayi Odamızın Başkanı Mehmet Büyüksimitçi Beyefendi, Ticaret Odamızın Başkanı Ömer Gülsoy Beyefendi, ben yakından sürekli takip ettim. Model fabrikaya herhangi bir proje gibi bakmadılar. Özel bir proje gibi baktılar. Özellikle bireysel olarak şahsen model fabrikanın süreçleriyle ilgilendiler. Daha iyi olsun diye onlar da uğraştı. Sonuçta ortaya da bana göre bir başarı hikayesi çıkmış oldu. Bugün de gene kendi başarılı hikayelerini bugün öğleden önce sunan, şimdi de ödüllerini takdim edeceğimiz firmalarımızı hep beraber takdir ediyor olacağız. Ben firmalarımız için de 11 firmanın ben eminim tamamı da son derece başarılı ama ödül alan firmalar için de başarıları daim olsun, kutlu olsun diyorum, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Valim, Sayın Rektörlerim, Ticaret Odamızın, Sanayi Odamızın kıymetli başkanları, kıymetli sanayiciler, firmalardan değerli temsilciler. Ben de öncelikle hepinizi şahsım ve bakanlığım adına saygıyla selamlıyorum. Hocamız biraz rekabet kavramı üzerinden gitti. Ben de verimlilik kavramı üzerinden konuşacağım. Öncelikle ülke ölçeğinde ülkemiz için, ülkemizin kalkınması için verimlilik ne anlama geliyor? Bununla başlayacağım. Sonrasında işletme ölçeğine ineceğim. Şimdi biliyorsunuz dünyada kalkınma seviyesi olarak ülkeler farklı durumlarda, farklı konumlarda kalkınmışlar var. Gelişmişlik seviyesi olarak ileri düzeyde olanlar var. Bizim gibi daha orta, orta üst olanlar var. Bir de daha az gelişmiş ülkeler var, Afrika coğrafyası gibi. Şimdi iktisatın bir alt branşı olan kalkınma iktisadında bu işi biraz daha formülasyonunu düşünen bilim adamları, akademisyenler sade olarak birkaç kritik faktör buluyorlar bir ülkenin büyümesi için. Tabii çok fazla sayıdadır faktörler ama sadeleştirmek üzere üçe indiriyorlar. Bir tanesi emek. Yani ülkenin iş gücü. Biliyorsunuz nüfusla çok doğrudan orantılı. İkincisi sermaye. Sermaye derken tabii sadece parasal bir şey ifade etmiyor. Onu ifade etmiyorum. Yani fabrika sayınız, üretim tesis sayınız da önemli. Onlar da dahil. Üçüncüsü kritik faktör verimlilik. Onlar toplam faktör verimliliği olarak ifade ediyor bunu. Diğer iki faktörün açıklayamadığı her şeyi buraya koyuyorlar. Yani nitelikli bir beşeri sermayeniz var mı? İnsanları iyi eğitiyor musunuz, yetiştiriyor musunuz? Teknoloji seviyeniz iyi mi? Ar-Ge ekosisteminiz iyi mi? Her şey bununla açıklanıyor. Aslında işletme ölçeğine indiğimiz zaman siz çok daha iyi biliyorsunuz. Çok benzer bir durum var. İşçileriniz var, çalışanlarınız var. Belli bir sayıda. Bazen konjonktüre göre dalgalanıyor, artabiliyor, azalabiliyor. Sermayeniz var, makine ekipmanınız var, üretim tesisinizin bir hacmi var. Onunla da çok oynayamıyorsunuz. O da çok esnek değil. Ama bir de görünmez üçüncü faktör var. Verimlilik faktörü. O aslında bu demek. Sürekli iyileştirme demek. Yani stoğunuzun bekleme süresi örneğin veya o hacmi nasıl kullanıyorsunuz? Makine ekipmanınızı nasıl konumlandırıyorsunuz? Veya ham madde girişi, son ürün çıkışı düzenli mi? Yani çok fazla beşeri sermaye boyutu olabilir, mali boyut olabilir. Çok fazla aslında iyileştirilebilecek alan var. Emeği, iş gücünü ve sermayeyi çok arttırmadan.
Bu aslında çok kritik bir konu. Hem ülke ölçeği için hem işletme ölçeği için. Biz de bakanlık olarak verimlilik konusuna çok önem veriyoruz. Tabii bir sanayicinin bu iyileştirme alanlarını tabii kendi tesisi fark ediyordur ama profesyonel bir gözle fark etmek daha işe katma değer katar. Bunun geçmiş yıllarda Orta Doğu'da bir felsefesi çıkıyor. Biliyorsunuz hepiniz yalın üretim. Japonya'da Toyota'da çıkıyor. Orada başlıyorlar. Hani nasıl geliştiririz? Banttan otomobili şu kadar sürede indiriyoruz. Biraz daha, biraz daha nasıl indiririz? Belki 70'lerde birkaç saatte veya birkaç günde indirirken şu an Gebze'de herhalde 30-40'lı saniyelerde iniyor banttan bir araba. Bu işin teorisini biraz çerçevesini çizmişler. Biraz müfredatta belli. Oradan dünyaya da yayılıyor. Bizde de var. Ve bunu bakanlık olarak biz model fabrikaları kurarak sanayiciye bu yolda, yalın üretim yolunda rehberlik, danışmanlık etmek üzere model fabrikaları kurduk. Çok bebek yapılar, yeni yapılar. İlki 2018'de Ankara'da kuruldu. Şu an 10 model fabrika var. Eskişehir ve Samsun'u kurduk 2024 yılı içerisinde. Bu yapıların özelliği şu, çok deneyerek öğretiyorlar. İsmi zaten model fabrika, bir örnek bir tesis aslında. Ve orada o israfları önleyerek süreci devamlı iyileştirmek üzere neler yapılması gerekiyor onu anlatıyor.